Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, 2 Ağustos Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 8 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler 17.45'i gösterdiğinde başlayacak. Şimdi idman pisti programı ekranlarınıza geliyor. 2 numaralı Diamond Brothers Serdar İbiş'le çalıştı. 636.8, 423.6 oldu. 31 Temmuz'da çalışmayı yaptı. 3 numaralı Operasyon Ömer Ceviz İdaresi'nde 600'ünü 37.5, 400'ünü 24.8 ile tamamladı. 31 Temmuz'da yaptığı çalışmasını. 4 numaralı Prenses Dalaka iç pistte 31 Temmuz'da Ertuğrul Can Kılıç'la 600'ünü 40.8, 400'ünü 27.3 olarak tamamladı. 5 numaralı Seaside Song Ankara'da Yavuz Petek'le 1000'ini 1.04.9 ile 400'ünü 25 ile tamamladı 28 Temmuz'da. 6 numaralı Artemise Gentile sprint yaptı 31 Temmuz'da Gökmen Gökçe ile 400'ünü 23.8 olarak tamamladı. 7 numaralı Daywatch iç pistte Ali Arslan'la 31 Temmuz'da 600'ünü 36.5, 400'ünü 24 yaptı. 8 numaralı Kıybalı iç pistte 31 Temmuz'da 600'ünü 39, 400'ünü 25.3 olarak tamamladı. Üstündeki isim Aziz Tekdemir. 9 numaralı Perhane Sultan iç pistte 31 Temmuz'da Arafettin Aydın'la 600'ünü 36.2, 400'ünü 23.4 olarak tamamladı. 1 numaralı Saraliva Lontana Bursa'da 31 Temmuz'da 800'ünü 51.8 ile 400'ünü 25.4 ile tamamladı. Dereceyle ekranlara geldi. Aytek Dülger'le çalıştı. 2 numaralı Anadolu lideri iç pistte Sadık Kurt'la 600'ünü 36.4, 400'ünü 23.8 yaptı. 31 Temmuz'da çalıştı.
3 numaralı Naksetra 31 Temmuz'da Gökmen Gökçe İdaresi'nde 600'ünü 37,5, 400'ünü 24,2 olarak tamamladı. 5 numaralı araç ekranlara geliyor. Bektaş Sav'la 31 Temmuz'da 600'ünü 36,6, 400'ünü 23,8 yapıyor. 6 numaralı Herdold Kadir Çelik idaresinde sprint yaptı. 1 Ağustos'ta 400'ünü 23 ile 200'ünü 11,5'la tamamladı. 1 numaralı Mucit Tay Ankara'da 856.8, 400'ünü 26.8 ile tamamladı. Hasan Yıldırım'la çalıştı 31 Temmuz'da. 2 numaralı Erdi Bey Ankara'da iç pistte 31 Temmuz'da sprint yaptı. İsmail Demir'le 400'ünü 27,5 olarak tamamladı. 4 numaralı Altın Eken Ankara'da 30 Temmuz'da 600'ünü 43 ile 400'ünü 28.4 ile tamamladı. Görkem Büyükkılıç idaresinde çalıştı Altın Eken. 6 numaralı Kral Batur Birol Şengel'le sprint yaptı 1 Ağustos'ta 200'ü 15,5 oldu. 7 numaralı Lucia Osman Koparan'la 31 Temmuz'da 600'ünü 40.7 ile 400'ünü 27 ile tamamladı. 9 numaralı Çağlayan Şelale Çağlar Taşçı ile iç pistte sprint yaptı 31 Temmuz'da 400'ünü 26.8 olarak tamamladı. 1 numaralı Airlines Ankara'da 1 Ağustos'ta sprint yaptı, 426.8 oldu. Cihat Yıldırım idaresinde çalıştı Airlines. 2 numaralı Doğu Kasırgası Bektaş Sav'la 31 Temmuz'da galop yaptı, 637.2, 424.8 oldu. 3 numaralı Glitter Wings Ali Yıldız'la 31 Temmuz'da 600'ünü 37.4, 400'ünü 24 ile tamamladı.
4 numaralı Iron Power Bektaş Sav'la 1 Ağustos'ta kenter yaptı. 5 numaralı Münir Tor Zülfikar Dursun'la iç pistte 31 Temmuz'da çalıştı. 600'ü 36.5, 400'ü 23.4 oldu. 6 numaralı Tombi Emircan Avşar'la 31 Temmuz'da 600'ünü 37.5'la 400'ünü 25'le tamamladığı galobuyla ekranlara geldi. 9 numaralı Sun Goddess içteki Safkan Sermet Altındağ'la 1000'ini 1.01.8, 400'ünü 22.4 yaptı. 28 Temmuz'da çalıştı. 2 numaralı Altıngöl Kocaeli'de 31 Temmuz'da sprint yaptı. 426 oldu. Üstündeki isim Fırat Arslan. 4 numaralı Doru Prenses iç pistte Sefer Demir'le 1200'ünü 1.23, 1000'ini 1.08.4, 400'ünü 28.2 olarak tamamladı. 5 numaralı Porsuk Güzeli Ali Yıldız'la iç pistte 31 Temmuz'da 600'ünü 41.3, 400'ünü 27 olarak tamamladı. 7 numaralı Güldaniye Kocaeli'de Mazlum Pirdemir'le 28 Temmuz'da 1000'ini 1.15'le 400'ünü 29'la tamamladı. 8 numaralı Rod Kızı Bursa'da Furkan Karakurt'la hazırlandığı yarışa 859.3, 400'ü 28.3 oldu. 1 numaralı Çaldıran Ankara'da 30 Temmuz'da Kadir Baltacı ile 853.5, 400'ünü 25.8 yaptı. 2 numaralı Subutay Sefer Demir'le 31 Temmuz'da 600'ünü 36.3, 400'ünü 23.3 olarak tamamladı.
4 numaralı Mamba Forever Mustafa Gündüzeli ile sprint yaptı. 423.3 oldu. 31 Temmuz'da 4 numaralı Mamba Forever çalışmalarına son noktayı koydu. 5 numaralı Warrior Line Ankara'da binini 1.04.2, 400'ünü 25.8 olarak tamamladı. İsmail Demir'le çalıştı. 1 numaralı Fırtınalar Diyarı Sedat Çiftçi ile 31 Temmuz'da 800'ünü 56, 400'ünü 27.2 ile sonuçlandırdı. 2 numaralı Traktör Sedat Çiftçi ile Kenter yaptı 1 Ağustos'ta iç pistte. 3 numaralı A Turbo Şinasi Gökçeli 1200'ünü 1.28.8'lik, 1000'ini 1.13.5'luk, 400'ünü 27.3'lük galopla tamamladı 29 Temmuz'da. 4 numaralı Güla 31 Temmuz'da sprint yaptı, 427 oldu, üstündeki isim Birol Şengel. 5 numaralı Kızgın Kral 400'ünü 29.8, 200'ünü 15 yaptı. 1 Ağustos'taki sprintini Sedat Çiftçi ile gerçekleştirdi. 6 numaralı Magnific iç pistte 27 Temmuz'da Maksat Yazberdiyev idaresinde 1000'ini 1.14.6, 400'ünü 30.6 ile tamamladı. 7 numaralı Nasuh Ali Yıldız'la 600'ünü 44, 400'ünü 28.8 yaptı. 7 numaralı Nasuh 31 Temmuz'da çalışmalarına son noktayı koydu. 9 numaralı Baran Reis iç pistte Gökmen Gökçe ile 800'ünü 56.8, 400'ünü 27.8 yaptı 28 Temmuz'da. 1 numaralı Boğaz Çocuğu Ankara'da 30 Temmuz'da 1000'ini 1.12 ile 400'ünü 27.7 ile tamamladı. Fesih Çetinbaş'la çalıştı Boğaz Çocuğu. 2 numaralı Soydere Ankara'da Gökhan Kocakaya ile 800'ünü 55.4, 400'ünü 27 yaptı. 28 Temmuz'da çalıştı 2 numaralı Soydere.
4 numaralı Eparven önde, Serokçan arkadaki isim Salih Çelik'le 800'ünü 58, 400'ünü 28,5 yaptı. 4 numaralı Eparven. 5 numaralı Fuat Ağa iç pistte 600'ünü 42 ile 400'ünü 27,3 ile sonuçlandırdı. Rasim Özkan'la 31 Temmuz'da çalıştı. 6 numaralı Fış Fış Aydın Güven Gönültaş'la 600'ünü 39.3, 400'ünü 25.6 yaptı. 31 Temmuz'da çalıştı Fış Fış. 7 numaralı Niğbolu Acı Altunbaş'la 27 Temmuz'da 600'ünü 40.2 ile 400'ünü 25.8 ile sonuçlandırdı. 8 numaralı Tanışık Ankara'da Fesih Çetinbaş'la çalıştı. 31 Temmuz'da 858.6, 400'ü 28.5 oldu. 9 numaralı Çakmak Şah Kır Safkan Cengiz Aydoğan'la binini 1.12.5, 400'ünü 28.5 yaptı. İçteki Kır Safkan'dı Çakmak Şah. 10 numaralı Er Savaş Mehmet Gündüz'le 400'ünü 26.8, 200'ünü 13.3 yaptığı 1 Ağustos'taki sprintiyle ekranlarınıza gelecek son safkandı. Sayın yarışseverler, 2 Ağustos Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 8 koşulu programa katılacak safkanların idman pisti programını izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder, bol şanslar dileriz.
Atyarışı.com idman pistini sundu.